İçine bakın.
Dur bir dakika, bundan iki tane var.
Çok tatlı. Yiyeceğim.
Farklı kinderler deniyorum. Şu an Makedonya'dayım. Şöyle kinderler buldum. Hadi deneyelim birlikte. En çok şunu merak ettim. Bakayım bu nasıl bir kinder. İçeriklerine değinmiyorum tabii ki hiçbirinde. Bu neymiş? Karamelli. Allah Allah. Ney? Maxi King. Ay, bölüyorum. He, içine bakın. İçi böyle. Allah Allah. Şimdi bakayım nasılmış. Yok. Bu ne ya? Çok dandik. <laughs> Biraz iç tepkimi dışa vurdum bir anda ama. Yok. Aa. Fındığını da beğenmedim. İç şeyini de beğenmedim. Yok. Kaç veriyorum? Bir buçuk. Bu ne ya? Karameli de çok kötü. Mm-mm. Ana! Aa, çok tatlı bir köpek gördüm. <laughs> Çok tatlı. Yiyeceğim. Şimdi onu bırakıyorum. Şimdi geçtim buna. Bakayım bu nasıl bir şeymiş. Değişik duruyorlar ha. Bizde niye yok acaba bunlar? Hah, bak bu güzel koktu. He, gofret gibi mi acaba? <laughs> Aa yo. Dur bir dakika. Bundan iki tane var. He. Bak şekli de böyle. He. Dur bakayım, hemen tadıyorum. İnşallah güzeldir de hemen şunu da yiyelim. Hmm. Bu ne gibi biliyor musunuz? Hani böyle kağıt helva minvalinde bir şey. Ama kağıt helvanın daha yoğun hali tadı. Tam kağıt helva diyemem. Fena değil. İçindeki çikolata da fena değil. Hem beyaz hem sütlü çikolatası karışık. Hmm. Ben çok kağıt helva seven bir insan değilim. Ama onu çok seviyorsanız bu onun daha güzel hali bence. Kaç veriyorum? dört veriyorum buna. Şimdi geçtim buna. Bakayım bu nasıl bir şeymiş. Hiçbirinin içeriğine bakmıyorum. Hiçbirinde ne yazdığına bakmıyorum. Tamamen sizinle keşfediyorum. Ha, bundan da iki tane var. Bir tanesini aldım. Yine fındık parçacıklı bir şey görünüyor. Aa, güzel koktu. Ay şuna bakın, çok minnoş. Aa, çok çabuk bölündü. Bir tanesini daha bölüyorum. Ay şunun şekline bakın. Çok tatlı duruyor. Mm-mm, yok. Fındığı kalitesiz. İçindeki çikolata akışkanlığı güzel ama yok, fındık çok kalitesiz. Aa, hiç beğenemedim. İki. Fikir güzel. Ve son olarak geçtim buna. Bu daha gofretimsi bir şey herhalde. Crispy diyor. Hmm. Hemen bölüyorum. İçi güzel. İçi güzel duruyor. Katmanlı katmanlı duruyor içi. Hmm. Bu aralarında herhalde en beğendiğim oldu. Daha gofretimsi ve katman katman. Çikolatası da fena değil. Güzel. Ağzı da çabuk dağılıyor. Kaç veriyorum? altı verdim buna.